Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X D oynuyoruz. Yani ben hiç oyun videoları atmıyorum. Hatta hiç oyun videoları çekmiyordum. Aklıma geldi, video oyunları da çekeyim dedim. Hep böyle yapıp yapıp sür- sürpriz paket mi açacağız? Bir kez de oynayalım. Şu an telefondan oynuyorum. Tabletim bozuk olduğu için tabletten oynuyorum. Tabletimde şey vardı. Şu vardı, blob, ama bunun üstüne binebiliyordu. Bunu da binemiyorum. <laughs> Çünkü bana bir tane kız falan verdi. Ama çok tatlı değil mi canişkolar? Ben şu evi çok almak istiyorum. Görünüşü çok güzel. İçi de güzel. Bir girelim bakalım. Renkleri güzel. Güzel değil aslında. Ama <gasps> sürpriz kutu. Bu ne lan? Bu ne? Ya beğenmedim ben bunu. Güzel. Evi çok güzel ama renklerini beğenmedim. Ben pembe <laughs> falan yaparım. Şöyle. Ben size burayı topluca bir gezdireyim. Şu, şu kameramı neyse ne, bunu kapatalım. Böyle bir şey var. Ben bunun ne olduğunu hiç anlamadım. Üstüne basıyorum da olmuyor. Arkadaşlar burada bir <laughs> mezar var. Gülmeyelim. Derisi rengi de değişmiş. Burada da bir mezar var. Burada da burada da. Uçmak istemiyorum. Şöyle. Şimdi birileri takas yapacağız. Bakalım bakalım. Şu araba ne tatlı. Çok tatlı. Bakalım gezelim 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 gezelim. Gezelim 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 gezelim. Sen kız çıktı buradan. Kız mı erkek mi neyse ne. Geçelim geçelim. Artık böyle P K X videoları çok gelsin istiyorsanız abone olun. Şu kız da şu kız da şu kız. Verir inşallah. Kabul etmedi. Ya ne diyorsunuz? Şöyle ediyorum. Eder mi? Etmezse etmesin. Beni ilgilendirmiyor mu? Sizinle böyle gezeriz. Narina. Marina. <laughs> Narina dedim. Marina çıkardı. Şimdi üstüne bindi. Benim <laughs> önüme geldi. Ne yapmaya çalışıyor bu şimdi kız? Ne yapıyor bu salak? Bir saniye arkadaşlar. Çok kusura bakmayın. Ne yapıyor bu ya? İşte benim peşime geliyor. Ya kız yallah habibi. <laughs> Ya benim peşimden gelmeyin arkadaşlar. Takipçiysen takipçimizsen yani yanıma gelin. Kalp falan atın. Ben öyle anlarım ancak. Hırsız kavga ediyor. Kavga. Kavga. Bu kombinim nasıl?
Benim aram sizin ay benim aramda Zeynep Oktay'ı falan seven var mı? Ben Zeynep Oktay'ı çok seviyorum. Manifest'te. Manifest'te en sevdiğim karakter Hilal ve Zeynep Oktay. Ve şey Lydia, Lydia bir. Zeynep Oktay iki. Üçüncüsü de Hilal. Hilal'i çok seviyorum. Hepsini çok seviyorum arkadaşlar. Ama çok yasaklandı onlar. Şimdi gezelim şöyle. Li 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 li. Güncellenmiş. Orada. Ama burası neden güncellememiş? Çok şey oldum öyle. Gel bakalım siz de oynayalım. Kimse takas etmiyor ya. Şu erkek desin. Yok be, erkekleri takılmıyorum ben. Arkadaşlar bu makine ne? Hiç anlamadım. <laughs> Şu konularda. <laughs> Belli olmuyor. Şurası ne? Neresi? Hiç bilgim yok. Sizin bilginiz var mı? Yorumlara yazın. Burada aşağı atlasam yok be. Esela. Düştüm. <laughs> Geri geldim. Geri geldim. Giremiyorum. Şurada bir hediye paketleme şeyleri var. Benim on iki şeyim olmadığı için. Ama oluyor mu bir saniye? Yok lan. Hepsi de pahalı lan. Hepsi bedava olsaydı. İşte böyle bir şey var. yüz lira. Ay. Heh. Kamera kapandı sandım. Maviş. İsmi Bloklu. İsmi Maviş koydum. Şu erkeğe bir şey yapalım artık. Bakalım erkeğe bunu verdim. Takas yapalım. Lana Marie. Lana Marie. Eğer bu videoyu izliyorsan kanalıma abone ol. Bakalım. Direkt kabul etti. <laughs> Arkadaşlar ben yani direkt kabul edecek insanlar gibi değilim. Bak hemen reddetti. Bak şimdi bir tane kız mı ne? Arkadaşlar geldi. Bana takas yaptı. Ben de kabul ettim. Kız geldi. Bir sürü neşeli ayıcık şu bloktan falan koydu. Üstüne o şey e, üstüne falan kafasına oturanlardan da bir sürü onlardan koydu. Ha, ben de ona bir tane köpek koydum. Orada şaşırdı. Wow wow kalp falan koydu. Ben bunu istiyorum dedi. Tik koydu. Ben de tik koydum onları görünce. Sonra kız reddetti. Böyle insanlar var işte. Arkadaşlar dur Julina o mu? Bakmam lazım. Ya arkadaşlar kucak istemiyorum. Ben kucak sevmiyorum. Hala kucak şey yapıyor. Bak şimdi siz Özgür T V biliyor musunuz? Ben işte ondan cevap bekliyorum. Onu ekledim. İnşallah bu videoyu izliyordur. Amin.
Ben çok istiyorum buluşmak, fotoğraf çekinmek. Yani onda. Birisi, şimdi göstereyim onu size. Nerede? Bak işte şurayı görüyor musunuz? Ben size şey yapayım. Kalemle şöyle. Ay dur, bu değil. Bu arkadaşlar. Gördünüz mü onu? Şöyle tam yapayım. Bu. Hemen e, bana istek şey yaptı. Neşeli ayıcık verdi. Özgür müsün sen dedim. Yani yazmadım. Bir hayvanım e, ismini şey yaptım. Sonra verdim. Evet dedi. Ben de şaşırdım. Sonra meğersem yalanmış. Böyle heriflere inanmayın. Cenişkolar. Size benden bir uyarı. Ne yapıyor lan? <laughs> Ay kostüm. Arkadaşlar bu tik gösteriyor bakayım. Estirana. Hmm, ekleyeyim mi bunu ben? Bir ekleyeyim. Ekle bakayım, ben o kızı peşini bırakmayacağım. Ya bakalım, sadık dostumu kabul et bakalım. Sadık dost, sadık dost, sadık dost. Yeni şekiller çıkmış, bakar mısınız? Bu çıkmış. Bu, bu. <laughs> Bu neden çıktığını anlamadım. Bu. Arkadaşlar bu ne demek? Bu ne demek? Ben anlamıyorum. Bu ne demek? Onu çok merak ediyorum. Hey kız. Acaba o kim ya? Bakayım kabul ettim benim şeyimi. Ya, kabul etmiş. Ay, tik gösteriyor kız da. Ben şu isimleri bir okuyayım gelmişken takipçilerim de olabilir. Estirina, Mira, Özgür T V, Buse, Ayıcık <laughs> istiyorum. Funay, Nisa, Zeynep, Proyocu Ahmet, e, sonra Ciman Galatasaray. Arkadaşlıkları tek Özgür var. Özgü. O var. İnşallah odur. Maya. Na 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 na. Bak onun kıyafetinin saçı aynısı. Hmm, bu açık kalmış. Şu kıza ben bir sadık. Allah'ım yarabbim, ben sana sabır ver. Sadık dost yapalım dedim, kucak istiyor ya. Sinir oldum şu an. İşte beni tanımasın kız ya. Benim peşimden git. Lütfen diyor birisi. Gel gezelim şöyle arkadaşlar. Buradan çıksak mı acaba? Gelin çıkalım. Beni sevmedim. Gel. Şöyle çıkıyoruz işte arkadaşlar. Nasılsınız? Ne habersiniz? Böyle videoların gelmesini istiyorsanız ben her gün çekerim bu videoları.
Şöyle. Bu oyunu oynayacağımız için böyle yapıyorum. Canım hayvan dostum. Gel bakayım. Seni de alacağım. Şöyle, bu neden bunu giydim arkadaşlar? Çünkü hızlı olmam lazım. Mavis. Canavar falan beni yakalamaya çalışıyorsa. Şöyle. Ben bir telefon ışığını açayım. Şöyle arkadaşlar, kamerayı iki dakika kapatayım. Zaten açıkmış. Jesse. Jesse kim o? Şu evin güzelliğine bakar mısınız? Neden bu yok? Çok şirin oldum şu anlık. P K D'sin kurucusu. Eğer bu videoyu izliyorsan şu evden bedavaya yap. Gerçekten. Evler hep yıkılmış. Her uykum geldi. Şaka şaka arkadaşlar, benim hiçbir zaman uykum gelmez. Tekte buldum bakın. İlk ben buldum. Yahoo. <laughs> Çok eğlenceli bu oyun. Ne taraftan gideceğim lan? Heh. Burada bunlar neden yapmışsınız? Sırf para vermek için mi? Benim en son altı yüz doksan sekiz kaldı. Arkadaşlar bunun üstüne nasıl tırmanabilirim? Bana bir yol bulun. Şöyle. Ben arkadaşlar e, böyle paket yapıp açıyordum ama paket yaptığımı atacağım. Bu sefer de paket yapmadığımı atacağım. Çünkü ben alacak zamanım olmuyor. Okula gidip geliyorum. Ortaokullular. Çok zor çünkü ortaokul sınavlara başlıyoruz. Çalışmam lazım. Ödevimi yapmam lazım. O yüzden yani hem video çekerek hem sınavlarımı çalışmak hem ödevimi yapmak falan falan şunlar bunlar. Olmaz. Videoyu kenara atmak zorundayım. Yani <laughs> gelecek mesleğim için. Ben ikide bir neden buraya geldim? Küçülttüm lan bunu. Bu labirentler falan yapmışlar. Tırmanacak bir şey yapsaydınız ulan buraya. Tırmanmak istiyorum lan ben. <gasps> Akşam ben, şu an ben hep buraya gelip bakacağım yani. Şu an çok arkadaşlar benden başka kimse bulamadı. Ben şu an çok duygulandım. <laughs> Ben çok seviyorum. Çok seviyorum.
Aman ha yeni gönder. Kardeşim helikopter. Baba yat gelin amca. Ne kamil kişimiş anca rüyayla. Neden buraya geçemiyorum? Canavarlar da gelemez. Şuraya tırmanmak hayalimdi. Canavarlar. Şöyle. Hmm. Gözüküyor bir tane, gözüküyor, gözüküyor, gözüküyor. Onu takip etmeliyim. Takip etmeliyim. Şu an bugün en güzel günüm. Ben benim bugün güzel günüm. Bugün benim güzel günüm. Şöyle saklamam lazım, saklamam. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar yardım edin. Arkadaşlar bismillah. Kızım, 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 Jesse, Jesse, aferin. Jesse tam benim akıllımda. Aferin Jesse. Arkadaşlar Jesse kim? Jesse kim? Kaşınacağım lan. Önüne geleceğim. Sen beni yakalarsın ha. Ah yakalarsın. Sen beni yakalarsın ha. Ah yakalarsın, gelemezsin gel. Lan buraya geliyor mu? Allah gelir ha. Ay pardon arkadaşlar, hiç kusura bakmayın. Sen buraya gelirsen. <laughs> Süre doluyor, süre doluyor. Ben hep seni oyalıyorum. Ya nerede? Canavarım burada. Canavar nerede? Ha. Canavar kusura bakma tatlım. Kusura bakma tatlıcığım. Böyle olmak zorunda. Bismillah. Ay, arkadaşlar ikisi birden, arkadaşlar üçü birden, arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar bitti mi? Kaybedemem. Ha, bir tane kaldı, onunla bulan yok. Şöyle güzelce bir oturayım. Ay belim belim. Belim belim belim. Sen çubuk kraker yiyelim. Hı? Canavar kazandı. Hiç sevmedim. Benim aramda çubuk kraker seven var mı cenikolar? Artık gider misin? Bir şey takas edelim. Masum. Çok yoruldum. <laughs> Ay ben neden buraya geldim? Kardeşim helikopter. Bak reklam giriyor, sinirlerim alt üst oluyor. Arkadaşlar buradan bir çıksam. Of, her şeyi gördünüz. Her şeyi gördünüz. Sinirim bozuldu. Olsun. Ben bir, biraz sonra kapatırım ben. Çünkü çok geç oldu. Çantamı hazırlayacağım. Uyatacağım, kalkacağım. Na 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 na. Arkadaşlar ben sizi çok seviyorum nedense. beş yüz abone yapamadınız nedense. Nedense yapın artık nedense. <laughs> Yapın artık gerçekten. Neden istiyorum beş yüz abone? Neden? Neden? Neden istiyorum? Öylesine istiyorum arkadaşlar. Yükselsin abonemiz. Daha çok abone olalım. Daha çok olalım. Daha çok YouTuber güzel olayım daha. Ben sizin için yani uğraşıyorum arkadaşlar. Ben kaç yıl oldu yani video çekeli. Bayağı oldu ben video çekeli yani. iki sene falan oldu. İki yıl diyebilirim arkadaşlar. Ben kaç yaşında başladım videolara? Ben ee, yedi ya da altı, yedi, sekiz yaşlarında başladım. Bakın şu an kaç yaşındayım? on yaşındayım. on buçuk. Doğum günüme çok az kaldı. Hediyelerinizi beklerim. Arkadaşlar benim doğum günüme çok ama çok az kaldı. Benim sizden hediyem ne biliyor musunuz? Abone ve like ve beğeni istiyorum. Özellikle abone istiyorum. beş yüz abone yapın. Benden ne dilerseniz dileyin arkadaşlar. İsimlerinizi YouTube'da söyleyeceğim. Hatta şu an söyleyeyim. Ee, arkadaşlar durun. Şu an hiç kafamda kalmadı bir saniye. Söylerim birazdan. Oyundan çıkalım. YouTube'a girerim, bakarım oradan isimlere. Söylerim. Hatta birisi takas edecek birisini bulayım. Onu takas edeyim hemen size. Hemen. En çok sizleri düşünüyorum Cenikon. Birisi... Hayır, burada tik var. Tik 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 var ya. Tik var. Tik var. Ya gelin. Çıkalım buradan. Bir yere gitmiyoruz. Bu bir karakterim gözüktü değil. Şöyle arkadaşlar. Şöyle geçelim. Şu manzara tarafında. Arkadaşlar bakın şimdi.
Ayıcığım nerede? Heh. Ee, ben şimdi hemen bir kanalıma gireyim bakayım. Sonra size isimleri söyleyeyim. Olur mu canikolarım? Olur. Anlaştık. O zaman görüşürüz. Evet, yeni abone olanlar var. Burak, e, sonra ne yapıyoruz? <laughs> Dur, ismini söyleyelim. Yaren. Sonra Eşref, Föbi Metici, Ayşegül Emine Uçak, Meryem İlk, Şeyma Savaş, sonra Selen, Hafsa, Turan Turan, Ebru Amara, sonra arkadaşlar abone olacağım ama siz daha desteklerinizi beklerim. Bayram G S, Rana Özdemir, Hisbet'te Edit, Eymen Baba Peri, Blackpink, Elif İran Şahin, Yusuf Baba Piro, M C K Kralı, Baba Piro, Aferfan, Aferfan, ben Aferfan'ıyım. Çınar Duman, Yıkmış. Bu ne lan? Eloş B K D'si. <gasps> İşte benim de adım Ela. Ben kanalım ismini Eloş koymuştum. Canım sen her an kimsen senin kanalına abone oldum. Senin bütün desteklerini beklerim. yüz doksan altı falan altmış beş Elisa. <laughs> Yuşa Yıldırım, Savaşçılar. Ham. Ham ne lan? Hams. Mini Nevlas. Can Demir, Muhammed Ali Kılıç, Eyüp T. Naile. Bu ne lan? Gülten Bulut, Yaman Tuna Taşkıran, Yiğit İşen, Dursun Aksoy. Sonra Lara Ali, Mehmet Bulut, Roblox Warriors ve Elif. Canım arkadaşım. Ee, Elif'in kanalına abone olursanız çok sevinirim. Şurada arkadaşlar. Daha görünmüyordur. Şöyle yapalım. Bu kişinin kanalına abone olun. Lütfen. En sevdiğim arkadaşım. Canım arkadaşım. Abone olursanız sevinirim. Şöyle bir hemen oyuna döneyim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.